<laughs> Şunu ver. Çabuk Songül.
Kadir, Kadir!
Allah cezanı vermesin senin. Donuma kadar ıslandım. Nalet herif. Bıktım senden.
Pardon Kadir, gaza geldim.
Gaza geleceğine bir işin ucundan tut. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbi ya Resulallah.
Songül Hanım'ın zaten duşakabin yoktu ama içerisinde kireç lekeleri çoktu. Onu da bir tel yardımıyla tek tek fayanslarını ovalamasını bekliyorum ve orayı da tertemiz bulmak istiyorum.
Songül hadi Songül hadi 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 hadi.
Alın kullanın bunu.
Ne o?
Bunu da kullanın.
Süngerine tükürdüğümün herifi. Kız sen gel. Ya ne yapıyorsun? Sana rahat dur diyorum.
Banyo o kadar temizdi ki inanılmaz şekilde Songül'ün banyosunun taşlarında hiçbir pislik yoktu. Bu yüzden on dakika fazla bile ona.
Hadi artık tuvalete geçin.
Kapat yürü. Songül hadi. Kız yürüsene Allah ceza.
Bunlar, bunlar kaldı.
Allah cezacığını.
Ay dur suyu kapatayım.
Kız bırak tamam bırak. Bırak kapatsınlar bırak. Geç. Geç.
Telimi orada bırak.
Son dakikalar. Hadi.
Ya
Hadi Allah cezanı vermesin seni.
Alaturkasında çok çıkmayacak bir leke yoktu. Sadece arka kısmında sapsarı bir leke vardı. Biraz büyüktü. Orayı deterjanlasa çıkar.
Hadi son dakikalar, son banyo, son tuvalet. Songül dök.
deterjan.
Dök. Kulağımın içine girdi. Kız ne döktün oraya?
Kireç sökücü.
Sıkma şunu. Al sık.
Hayır az önceki şey kireç sökücü.
Şeyden ver, şunu ver bana.
Ya çok kötü yapıyor.
Evet bu son bölümün şerefine döküyorum, dök.
Eldiven istiyorum.
Çabuk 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 çabuk. Eldiven al, eldiven. Al sana bak, eldivenlerimi söküp veriyorum. Şok. Hadi Songül al. Hadi son temizlik dört yüz beşin şerefine hadi.
Gurur duyuyorum seninle.
Bir Kadir Ezildi geçti ekranlardan geçiyor. Önümüzdeki sezona kadar izinli ve tatilim dinleneceğim.
Bir de Songül geçiyor.
Hadi Songül. Hadi. Oo mastika mastika. Oo şişe dolun aynına. Alayım sana bir kutu boya. Boya kendini boyadan boya. Bilirinde daire. Songül ne yapıyorsun söyle.
Lavaboyu şu an yapıyorum.
Tuvalet kız ne lavabosu? Tuvalette şu anda Songül. Songül'ün şu anda canı çıkmış durumda. Songül çabuk. Çabuk çitile Songül'cüm. Belanı kaldırsın senin. Aa!
Kadını çil ay kadını çil, kadını çil cimbil etti ya.
Vallahi su oldu.
Sen niye rahat dur?
Bunun içine su dolduracaktım.
Allah cezanı vermesin seni. Kız vallahi şiddet uygulanıyor bana, görüyorsun. Bu kadar şiddete rağmen ben dört yüz beş bölüm temizlik yaptım ya.
Yapmayın.
Kız şöyle bir yan dön kız. Kız şu heriften sopa yiyorum vallahi seni korumak için. Songül hadi Songül.
Kadir, Kadir bunlar kurumuş çıkmıyor.
Tam çıkmıyorsa bırak kız, çıkmıyordur bırak.
Çıkmıyor.
Isıracağım şimdi parmağını.
On,
Aa son, son saniyeler.
dokuz.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ve ben bir...
Dünyanın işini yaptık, bir de birlikte sopayı yedik.
Sezonu burada bitirdiğimize inanamıyorum.
Final bizden.
Evet. Çok güzel bir sezondu ve tuvalette kapattık sezonumuzu. İlk sezonu banyoda açmıştık. Gel ben darlandım burada. Saçım başım hep birbirine girdi, bari sezonu az güzel kapatayım. Evet, sezonu ilk banyoda açmıştık. Şimdi de tuvalette kapattık.
Tuvalete kapat.
Nasıl güzel bir sezon oldu anlatamam. dört yüz beş bölümde girmediğimiz yer, girmediğimiz tuvalet, yıkamadığımız lavabo, bir terlemediğimiz mutfak dolabı, aspiratör kalmadı.
Ne hissediyorsunuz?
Çok ee, çok sevinçliyim çünkü elimizden geleni yaptık iki sezon boyunca. Tüm seyircilerimize temizliğin hem kadının hem erkek işi olduğunu gösterdik. Ve iki sezon boyunca da bütün kirli evleri temizledik. Ve hep ne dedik? Mal da yalan, mülk de yalan, koy bir kovası da sile sile dolan. Amacımız neydi? Elemi kedere atmak. Canınız mı sıkıldı? Koy bir kovası sil. Başına dedikodu mu takıldı? Canın mı portladı? Ne yapacaksın? Bulaşıklara sarılacaksın. Cam aralarını yıkayacaksın dedik. Ve öyle de oldu. Ve gördük ki iki sezon sonunda küçük çocukların bile elinde sarı bez vardı. Sarı bez vardı. Bu arada iki sezon içerisinde parayı kırdım. Burnumu, burnumu da yaptırdım. Ondan sonracığıma baya baya parayı götürdüm, Allah'a hamdolsun. Şimdi küçük bir ara ve tatil. Maldivlere falan gitmeyi düşünüyorum Allah nasip ederse. Ondan sonra önümüzdeki sezon kaldığımız yerden belki yeni sürprizlerle, belki aynı şekilde yine devam edeceğiz. Songül temizlik... Yeter artık, şunu bir ver. Kız Songül! Onu bırak, sen bunu al. İki sezonun sonunu seninle kapattık.
Evet.
Adını yaşattım bugün. Son temizliği, son günü seninle yaptık.
Evet.
Ne hissediyorsun? Kameralara konuş Songül.
Ee, çok iyi hissediyorum. Çok güzel bir temizlik yaptık. Ee, yine bir ev olsa yine bir ev temizle. <laughs>
Aşırı oymalı bir evdi, canımızı oydu.
Evet.
O yüzden şimdi sana bugünün aziz hatırası olarak küçük bir hediye vermek istiyoruz. Çünkü sezonu seninle kapattık ama müsaaden olur ve kabul edersen.
Buyurun.
Ya ben bunu saklarım, çok güzel.
Sakla ve bugünün hatırına sürekli sabır çek. <laughs> Diyeceksin ki Allah'ım sen bana sabır ver, ben nasıl oraya git.
Vallahi.
Kadirciğim, seni de düşündük.
Allah razı olsun.
Sana da bunu uygun gördük.
Gene dedim ki kimin eskisini bana kakalayacaklar, şükür bir şey bulduk. Bu nadide parçayı ömrüm boyunca saklayacağım.
Ve şimdi
Bir dakika, daha vedalaşmıyoruz. Büyük finale dakikalar kaldı. Finalde çılgın ödüllerimiz var.
bu adam kesin büyük finalde bir şey yapacak.
Çılgın sürprizler.
Senin bu herifin çılgın sürprizi hiç hayra alamet yok ama gene de dış sesin hatırına büyük sürprizlere hazır olun diyorum.
Ben korkuyorum.
Ve nadide parça hediyemi ve yarışmacımı alarak giymeye gidiyoruz. Kaldığımız yerden büyük finalde görüşmek dileğiyle.
Aç ağzını.
Allah cezanı vermesin. Yürü haydi, büyük finalde görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.